Dünyanın en güzel ıslak keki.
Yapabileceğiniz, yiyeceğiniz en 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 güzel ıslak kek tarifi
Hem yapabileceğim hem yiyebileceğim en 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 güzel tarif mi? Çok iddialı, deneyelim.
veriyorum size. Hazır mısınız?
Ne diyelim? Hazırız.
Malzemeler şöyle: üç tane yumurta ile bir buçuk bardak şekeri iyice çırptıktan sonra
üç tane yumurta, bir buçuk bardak şekerimizi bulalım. Şekerim bitti.
bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ,
Ben bir bardak laktoz süt ekliyorum. Sanırım bir bardak yağım çıkmayacak. E işte.
iki paket vanilya, iki paket kabartma tozu,
Bu arada iki paket kabartma tozu biraz fazla bu tarif için bence. iki paket kabartma tozuyla volkan yaparsın. Bence şekerli vanilin demek istemiştir. Ya da vanilin demek istemiş. iki paket vanilya da boru değil.
dört dolu kaşık kakao, iki bardak un, hepsini karıştırıyorsunuz.
Burada bir paket kakao var. Ben hayatımda bu kadar kakaoyu bir kekte kullanmadım. Sosyal medyada tarif yapanlar çok fazla malzeme katıyor. Unumuzu da ekleyelim. Bu kadar sıvıya bu kadar katı yeterli değil bence ama. Bakalım karıştıralım, kek hamuru olacak mı?
Buradaki önemli detay fırın kabınızı iyice yağlamanız.
Kalıbımızı biraz yağlayarak harcımızı dökelim.
yüz elli derecede otuz otuz beş dakika içinde pişecektir.
yüz elli derecede pişirmeye çalışalım bakalım.
Kek pişerken sosumuzu hazırlayalım.
Hadi sosumuzu hazırlayalım.
dört bardak süt,
iki, dört bardak süt, bir bardak şeker, dört kaşık kakao ama kakao kullanmaktan ya da kakao kalmadı.
bir bardak şeker, dört kaşık kakao,
Kalori bombası diye işte buna derim.
yarım bardak sıvı yağ.
Artık sıvı yağım bittiği için tereyağı ekliyorum. Ve biraz damla çikolata koyalım. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Tarifte olduğu gibi otuz dakika değil, tam olarak elli beş dakika boyunca pişti. Şimdi üzerine sosumuzu dökelim. Şöyle bir dilim alalım. Islak kekimiz içi bu şekilde gözüküyor. Hadi gelin tadalım ve puanlayalım. Şuradan bir dilim alacağım. Sulu sulu yumuşacık. elli dakika pişmesine değmiş gibi duruyor. Ve zaten kolayca dağılıyor. Hmm. Bu kadar şeker olmasına rağmen hafif duruyor. İsterseniz üzerine krema da ekleyebilirsiniz. Bu tarife puanım on üzerinden sekiz buçuk.